Yoluymuş. Mutluluğu bulanlar ancak o yolu kısaltabilenlermiş. Sen benim aklımla gönlümü birleştirdin. Sen benim yürüdüğüm yolları kısalttın. Sen benim canıma can, ömrüme ömür oldun. Allah seni benden, beni de senden ayırmasın inşallah.
Amin.
Ben onu sesli mi dedim?
Bundan sonra bütün düşüncelerini sesli duymak istiyorum karıcığım. Yoksa ben bu güzel sözleri ne zaman duyacağım?
Ben sen uyuyor zannediyordum.
Kuşlar da çok güzel ötüyor. Ama şöyle bir iki dakika huzur vermediler bize. Ben de karımın dizlerini kestireyim. Onun güzel sözlerini duyayım.
Bu kestirmemiş halin yani. E kalk hadi uykucu. Akşam burada etmeyelim.
Oo. Allah. Daha çok yolumuz var.
Ne yolu? Nereye gideceğiz ki?
Asıl sürprizime.
Daha başka sürprizin de mi var?
Var tabii. Ama atları daha fazla yormayalım istersen. Çocukları arayayım ben, arabayı getirsinler. Onlar atlarla ilgilenirler.
Tamam, nereye gideceğiz?
Söylemem, sabredeceğim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.